The Simpsons kehaneti sosyal medyayı salladı. Trump'ın ölüm tarihi iddiası sahte çıktı. Dünyaca ünlü animasyon dizisi The Simpsons yine bir kehanet iddiasıyla sosyal medyanın gündemine oturdu. Diziden alındığı öne sürülen ve eski ABD Başkanı Donald Trump'ın tabutta gösterildiği bir video, kullanıcılar arasında hızla yayılarak büyük tartışma yarattı. Ancak iddiaların sahte olduğu kısa sürede ortaya çıktı. TikTok, X ve YouTube Shorts gibi platformlarda viral olan videoda Trump'a benzeyen bir karakterin tabut içinde olduğu bir sahne yer alıyordu. Bu sahnede üzerinde "Çok güçlü bir isim susturulacak" ve "Trump ölü bulundu" manşetlerinin yer aldığı bir gazete kupürü de dikkat çekti. Gazetede yer alan 12 Ağustos 2025 tarihi ise tartışmaları alevlendirdi. Daha önce 11 Eylül saldırıları ve koronavirüs pandemisi gibi olayları tahmin ettiği iddia edilen The Simpsons'ın bu yeni iddiası birçok sosyal medya kullanıcısının "Yine mi bildiler?" sorusunu sormasına neden oldu. Ancak dizinin yapımcılarından Matt Selman'ın daha önce yaptığı açıklamalara göre bu tür videolar genellikle yapay zeka ya da dijital montaj yoluyla hazırlanıyor ve orijinal bölümlerde yer almıyor. Gündeme oturan son görüntünün de dizinin herhangi bir bölümüne ait olmadığı ve tamamen sahte olduğu kesinlik kazandı. Sahte görüntülere rağmen The Simpsons'ın geçmişteki bazı olaylara dair isabetli tahminleri nedeniyle sosyal medya kullanıcıları arasında bu tür iddialar tartışılmaya devam ediyor.